Müslüman sancağı indikten sonra Kudüs tarihteki önemini tekrar kaybetmiş ve zulüm ve gözyaşı beldesi olmuştu. Bu sefer Batı medeniyeti Kudüs aynasında kendi şiddetini ve vahşetini izliyordu. Ama zaman geçti. 88 yıllık bir esaretten sonra İslam dünyasında yine bir güneş doğdu, bir ufuk Kudüs'ün üstüne doğru ışıklarını yaymaya başladı.
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Aslında Öyle Değil başlıyor.
Merhabalar değerli izleyenler. Bundan sonra her 15 günde bir My Mecra ekranlarında aslında öyle değil diyeceğiz size. Peki hangi konuda? Elbette ki insanlığın hafızası, yani tarih konusunda. Bugüne kadar pek çok tarih kitabı karıştırdınız, pek çok tarihi bilgi öğrendiniz. Ama acaba hepsini hakkıyla öğrendiniz mi? Detaylara çok daha yakından baktınız mı? İşte bizim amacımız bu ekranlardan hiç görmediğiniz, hiç bakmadığınız pencerelerden size tarihe baktırmak. Tabii bugün tekim ama bundan sonraki programlarımızda değerli Ozan Bodur'la birlikte sohbet havasında bu programı sürdürmeye devam edeceğiz inşallah. Şimdi aslında öyle değil dedik ve ilk sorumu sormak istiyorum. Medyaya baktığınızda, televizyonları açıp gazeteleri karıştırdığınızda, sosyal medyada gezindiğinizde son bir yıl içerisinde çok acı ve elim manzaralar görüyoruz. Bu elim manzaraların merkezinde adeta bir zulüm, kan ve gözyaşı beldesi olmuş Filistin ve elbette ki Filistin'in ve bütün İslam aleminin kalbi olan Kudüs yatmakta. Peki bilmeyenler, belki de genç kuşaktaki arkadaşlarımız şunu soruyor. Ne oldu da bu Kudüs meselesi, bu Filistin meselesi birdenbire patladı? Hayır, hayır, asla öyle değil. Hatta programımızın ismiyle aslında öyle değil. Kudüs meselesi yeni başlamadı. Tarih boyunca Filistin ve onun mukaddes merkezi olan Kudüs'ün bizim bakış açımızla medeniyetlerin adeta bir aynası gibi olduğunu görüyoruz. Lütfen bu ifademin altını çizin. Tekrarlıyorum, Kudüs bir aynadır. Her medeniyet onda kendisini seyreder. Nasıl mı? Bunu tam olarak size dilimin döndüğü ve vaktimizin yettiğince izah etmeye çalışacağım. Aslında Kudüs kimin? Kudüs Oranın ilk ismi olan Yeruşalim İbranice, yani esenlik, barış, huzur beldesi olarak adlandırılan bu beldeye kim huzur, barış ve esenlik getirmişse, yine Arapçada Kudüs, kutsal, bereketli anlamına ithafen buraya kim bereket ve kutsallık getirmişse onun. Kudüs'e baktığımızda hem bir kral hem peygamber olan Hazreti Davud zamanında buranın kurulduğunu, Hazreti Süleyman döneminde Batılıların Süleyman Mabedi, bizimse Mescid-i Aksa diye, yani Beytül Makdis diye bildiğimiz mukaddes mabedin inşa edildiği dönemde hem bir huzur ve esenlik beldesi hem de kutsal ve bereketli bir bölgeydi. Ama peygamberler Darübeka'ya gittikten sonra onların takipçileri tevhid inancını bozup ve onların mirasını göz ardı ettiklerinde yavaş yavaş bu belde de esenlikten ayrılıp bir zulüm beldesi haline gelmeye başlamıştı. Etraftaki bütün medeniyetler dünyada bu şehri ele geçirmek için adeta buraya doğru ilerliyorlardı. Bütün siyasi karışıklıklar içerisinde ve peygamberlerin getirdiği inancın saflığından uzak kalan bu beldeye belalar yavaş yavaş akmaya başlamıştı. Babil Kralı Nabukadnezar'ın buraya gelip burada büyük bir katliam yapması ve buradaki Yahudileri sürmesi ve ardından da Yahudilerin yine buraya dönüp yine Kral Herod zamanında burayı inşa etmeye çalışması pek de huzur getirmedi. Ardından Romalılar geldi. Hem Hadrian hem Titus zamanında bu mukaddes belde dağıtıldı, bir putperestlik merkezi haline getirildi. Ve burada peygamberlerinin sözünü dinlemeyen, onu takip etmeyen Yahudiler dünyanın dört bir tarafına dağıldılar ve bu mukaddes emaneti kaybettiler. İşte aslında İlk çağ tarihinden kısaca özetlediğimiz bu noktada şimdi bizim tarihimize geleceğiz ve başta söylediğim, yani Kudüs kimindir? Kudüs buraya barış, esenlik, huzur, kutsallık ve bereket getirenindir ifadesiyle bizim tarihimizden örnekler vermeye çalışacağım. Kudüs gerçekten gözyaşları içerisindeydi. İşte tarihin ufkunda Hazreti Peygamber'in yeryüzüne gelmesi ve vahiy almasından sonra yükselen İslam medeniyeti ve İslam devleti bu Kudüs'teki kan ve gözyaşında bitirecek ilk hamle oldu. İkinci halife Hazreti Ömer zamanında İslam fetihleri Kudüs'ün kapısına kadar gelmişlerdi. Kudüs'ü kuşatan komutanlar bildiğimiz büyük sahabelerdi. İçinde Ebu Ubeyde bin Cerrah'tan tutun Amr İbnül As'a kadar ve Halid bin Velid'den Bilal-i Habeşi'ye kadar bildiğimiz bütün önemli ashab Kudüs'ün önlerindeydi. Kudüs o sıralarda Bizans'a bağlıydı ve başında Patrik Sofrianus vardı. Patrik Sofrianus'a 3 tane teklif yapıldı.
Ya Müslüman olacaksınız ya teslim olup inancınızda kalıp ama Müslümanlara cizye vereceksiniz ya da sizle savaşacağız. Patrik Sofrianus bu teklifi değerlendirdikten sonra bir karşı mektup yazdı. Dedi ki, evet size teslim olacağız, inancımızda kalacağız ama bir şartım var. Bu beldeyi yalnızca sizin halifenize teslim ederim. Buraya gelecek, anahtarı ona vereceğim ve savaşmayacağız. Tabi haber Hazreti Ömer'e ulaştırıldığında Hazreti Ömer yanında bir yardımcısıyla, anlatılan rivayet odur ki Kudüs'e doğru yola çıktı. İşte Kudüs'ün ilk muhafızı İslam'ın büyük ashabından Hulefai Raşid'in ikincisi olan Hazreti Ömer'di. Hazreti Ömer döneminde pek çok yer fethedilmişti. Mısır alınmıştı, Irak ele geçirilmişti, Sasanilerin sarayı ele geçirilmiş, başkentleri Medain'de İslam sancakları dalgalanmıştı. Ama Hazreti Ömer hiçbirisine kalkıp gitmemişti. Peki Hazreti Ömer'i Medine'den kalkıp Kudüs'e götüren neydi? Sadece Hazreti Ömer değil, bütün ashab için Hazreti Peygamber'in Miraç mucizesine tanık olmak ve onu dinlemek apayrı bir ufuk açmıştı. Hepsi gitmese de görmese de Kudüs'ü avuçlarının içi gibi biliyorlardı. Ve Hazreti Ömer bu aşkla uzun bir yolculuğa koyuldu. Rivayet odur, bilirsiniz. Hazreti Ömer yardımcısıyla birlikte deveye sırayla binerken Kudüs kapısına geldiğinde sıra yardımcısındadır. Ve yardımcısı der ki, ey halifem, ey emiril müminin, sıra sizde. Hani kapıdan içeri gireceğiz. O kadar protokol var. Bu protokolde benim binmem yakışık almaz. Buyurun sıra sizin dedi. Ama Hazreti Ömer o kılıç gibi keskin adaletiyle bunu asla kabul etmedi ve içeri girdiklerinde onu tanımayanlar devenin üzerindeki bedeviye saygı göstermeye başlayınca o da eliyle müminlerin emirini işaret etti. Bu ilk şoktu. Hatta şöyle rivayet edilir ki Sofrianus'un bu manzarayı gördüğünde bir köşeye çekilip ağladığı rivayet edilir. Hazreti Ömer ona, ey Sofrianus, Kudüs'ü kaybetmek bu kadar mı zoruna gitti dediğinde, hayır hayır, ben sizin sadece bir istilacı olduğunuzu sanıyordum. Kudüs'ü almayı diğer şehirler gibi bir heves uğruna yaptığınızı ve hevesiniz bitince buradan çekilip çölünüze döneceğinizi düşünüyordum. Ama bu adaleti ve hakkaniyetini gördükten sonra artık sizin buralardan gitmeyeceğinizi ve Kudüs'ten bir daha çıkmayacağınızı anladım dedi. İşte Kudüs'ün ilk muhafızı Hazreti Ömer, belki de büyük peygamberler Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman'dan sonra kan ve gözyaşı beldesi haline gelmiş bu beldeye, Kudüs'e ve Filistin'e yeniden barış, esenlik, bereket ve kutsallık getirdi. İlk girdiğinde Bundan sonraki yüzyıllarda bütün Müslüman hükümdarlara örneklik edecek olan İlya halkına yayınladı ki Kudüs'ün Bizans dönemindeki ismi buydu. İlya halkına yayınladığı emannamesini yayınladı. Bu emannamede birincisi Kudüs halkının tümüne yönelik, ikincisi Hristiyanlara yönelikti. Burada kalın, işinizle, gücünüzle, ibadetinizle uğraşın ve İslam sancağı altında rahat edin dendi. Ne yazık 21. yüzyılda Filistin'de Hazreti Ömer'in aynı inancından olan Müslümanlar var olabilmek için bütün dünyanın önünde ve insan haklarının geliştiği söylenen bir yüzyılda bir can pazarı mücadelesi vermekteler. Ama burun kıvırıp küçümsediğimiz 7. yüzyılda İslam'ın büyük halifesi Hazreti Ömer herkese bu hakkı vermişti. Evet, Hazreti Ömer Kudüs'ün muhafızı oldu. Hazreti Ömer sadece burayı değil, aynı zamanda Sofrianus'tan kendisine Beytül Makdis'i, yani Hazreti Peygamber'in miraca çıktığı yeri göstermesini istedi. Aslında Sofrianus birkaç şaşırtmaca yaparak Sion Tepesi'ni ve Kıyamet Kilisesi yerini gösterdi ama o güne kadar hiç Kudüs'e gelmemiş olan Hazreti Ömer, hayır burası değil dedi. Daha başka bir yer olmalı. Sofrianus anlamıştı. Beytül Makdis'e götürdüğünde Hazreti Ömer hüzünlendi. Çünkü Romalılar zamanında burası bir çöplük haline getirilmişti. Hazreti Ömer ve Müslümanlar buradaki çöpleri temizlediler, geniş bir alan açtılar ve Hacerül Muallak denilen yerde bir namaz kılındı. Ki daha önce aslında bütün dünyaya örnek olabilecek bir Müslüman hükümdar olarak Hazreti Ömer'e tam ikindi namazı vakti geldiğinde Kıyamet Kilisesi ya da Kamame Kilisesi denen Hristiyanlar tarafından Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiğine inanılan ve mezarının olduğuna inanılan yerde Sofrianus namaz kılma teklifinde bulunmuştu. Burası da Allah'ın evidir. Buyurun burada namaz kılın dediğinde Hazreti Ömer bunu kabul etmemiş. Biraz daha dışarı çıkarak boş bir arazide namaz kılmıştı. Yine İslam tarihi kitaplarında rivayet edilir ki bunun nedeni Hazreti Ömer'in daha sonra Müslümanlar elinizden Ömer burada namaz kıldı diye kilisenizi alırlardır. Yine 21. yüzyılda aslında kimseye hayat hakkı vermeyen, evleri gasp edilen, ibadetleri yıkılan Müslümanların halifesi Hazreti Ömer'in tavrı. Evet, Hazreti Ömer döneminde barış, esenlik, bereket geldi dedik. Daha sonra tabelası nasıl değişirse değişsin bütün Müslüman devletler, buraya hakim olan Müslüman devletler İslam'ın bu büyük halifesinin ki o da dersini Hazreti Peygamber'den ve Kur'an-ı Kerim'den almıştı. Bu barış, esenlik, bereket politikasını, bir arada huzur içinde yaşama politikasını yürütmüşlerdi. Ama ufuk karardı.
Tarihler 11. yüzyılın son çeyreğinin son yıllarını gösteriyorlardı. Fransa'daki büyük bir konsülde Papa avazı çıktığı kadar Deus le volt, yani Tanrı böyle istiyor diye Müslümanların elinden Hazreti İsa'nın doğduğu kilise, Hazreti İsa'nın mezarının olduğuna inanılan kiliseyi alması için bütün Hristiyanları kışkırtıyordu. Hem şövalyeler, hem krallar, hem de sıradan halk oluk oluk İslam topraklarına ve doğuya akmaya başladı. Ve tarihler 15 Temmuz 1099'u gösterirken ne kadar garip cilvelerle dolu değil mi tarih? 15 Temmuz 1099'u gösterirken Hristiyanlar yani Haçlı birlikleri Kudüs'e girdiler ve Kudüs'te kimseye acımadılar. Ki Romalılar zamanında Yahudilerin Kudüs'e girmesi yasaklanmışken İslam devleti zamanında Yahudilerin de yerleşmesi, Hristiyanlar ve Müslümanlarla birlikte burada yaşamasına izin verilmişti. Ve gelen Haçlılar bir Haçlı kroniğinin tarifiyle atlarının dizleri kan içinde şehirde yürüyorlardı. Ne mukaddes beldeye ve buradaki Kubbetüs Sahra'ya sığınan Müslümanlar, ne sinagoglarına sığınan Yahudiler kimseye acınmadı. Hatta Doğu Hristiyanlar, yani Katoliklik dışında Doğu Hristiyan kiliselerine mensup olanlara da acımadılar. Ve Kudüs için gözyaşı ve acı dönemi tekrar başlamıştı. Müslüman sancağı indikten sonra Kudüs tarihteki önemini tekrar kaybetmiş ve zulüm ve gözyaşı beldesi olmuştu. Bu sefer Batı medeniyeti Kudüs aynasında kendi şiddetini ve vahşetini izliyordu. Ama zaman geçti. 88 yıllık bir esaretten sonra İslam dünyasında yine bir güneş doğdu, bir ufuk Kudüs'ün üstüne doğru ışıklarını yaymaya başladı. Evet, bahsettiğim kişiyi, yani Kudüs'ün bir başka muhafızını herhalde siz de tahmin edebildiniz. Kendisi büyük bir asker, geleceğin büyük bir sultanı ve yetenekli bir asker olması yanı sıra rahlenin önünde diz çökerek dersini büyük alimlerden almış. Hani Platon'un söylediğince hem bir bilge hem bir kral diye batılı tabirle söylersek ortaya koyacağımız muazzam ve iftihar edeceğimiz bir örnek. Selahaddin Eyyubi. Irak'ın Tikrit şehrinde doğan ve kökenleri Azerbaycan'dan Yemen'e kadar farklı ailelerden birleşmiş olan bu büyük hükümdar ve onu elinde hamur gibi yoğuran iki büyük isim İmadüddin Zengi ve oğlu Nureddin Zengi. İşte Selahaddin Eyyubi Kudüs'ün büyük muhafızı oldu ve adını altın harflerle yazdırdı tarihe. Sadece de bunu yapmadı.
Selahaddin Eyyubi hem komutanlığı döneminde hem de Mısır'a vezir olarak gidip ardından Mısır Sultanı olup Eyyubileri kurduğu yıllarda kendisine sarayda kalmayı ve gülmeyi haram etmişti. Bazı alimler onu uyardılar. Tebaanıza karşı neden bu kadar güler yüzlü değilsiniz? Siz güler yüzlü olmazsanız tebaanızdan neyi bekleyebilirsiniz dediler. O da dedi ki, Hz. Peygamber'in miraca çıktığı ve Müslümanların ilk kıblesi olan Kudüs, Franklerin elindeyken, Hilal oradan inmişken ben nasıl gülebilirim ve nasıl sarayda oturabilirim? Tarih kitaplarının söylediğine göre Kudüs fethedilene kadar sarayında değil çadırda oturmuştu. Aslında biz Selahaddin Eyyubi'nin kahramanlıklarını anlatıyoruz. Ama tarih sadece bu hikayeleri ya da yaşananları dinlemek midir? Bugünün Müslümanları olarak ne ders alıyoruz? Aslında baktığımızda Selahaddin Eyyubi'nin hayatının her safhası bugüne, 21. yüzyıla bize hem dersler vermekte hem de acılarımız için bir ilaç reçetesi göstermektedir. Selahaddin Eyyubi'deki bu adanmışlık, kişisel siyasi kariyerinin ötesinde Kudüs'e odaklanması, hem bir alim hem bir hükümdar hem bir asker gibi yaşaması. Artı Selahaddin Eyyubi'nin olduğu dönemde Mısır'dan ordusunu alıp doğruca Kudüs'e sefer yapmaması, tam 10 yıl boyunca Mısır'dan sonra Suriye'ye ilerlemesi, burada hem Haçlılarla hem de ayrılıkçı Müslüman emirlerle savaşması ve öncelikle ilk adım, en büyük adım olarak İslam dünyasını tamamen tek bir konuda tek bir yumruk haline getirmesidir başarısındaki önemli adım. Yoksa Selahaddin Eyyubi gelmeden önce garipseyeceğiniz bir manzara, Suriye'deki Tel Beşir'de bir savaş sahnesi çizeceğim size. Bir meydan düşünün, Tel Beşir meydanı ve bu meydanın iki yanında iki ordu var. Bu orduların her ikisinde de hem hilalli bayraklar, hem kelime-i tevhid bayrakları hem de haçlar yükseliyordu. Bir tarafta Musul emiri Müslüman emir Çavlı, yanında Urfa kontu Joselin, diğer yanında Halep emiri Rıdvan ve Antakya Haçlı kontu Tansret ve iki yanda da Müslüman ve Hristiyan askerler sadece siyasi emeller için savaşıyorlardı. Tel Beşir manzarası sürdükçe Kudüs asla Müslümanların olamazdı. İşte Selahaddin Eyyubi bunu yok etti. Hem 1187 Hıttin Savaşı'nda Haçlı ordusunu ezdi, ardından da 88 yıllık esaretten sonra Kudüs'ü kurtardı. Herkes 15 Temmuz 1099'daki gibi bir katliam bekliyordu. Ama Selahaddin Eyyubi Hazreti Ömer'in izinden gitti. Emannamesini yayınladı. Sembolik denebilecek diyet fiyatlarıyla esirleri kimini de hiç diyet almadan serbest bıraktı. Sadece Dininden dönen Müslümanlara ve tapınak şövalyelerine acımadı. Onun dışında inanç gözetmeden herkesi serbest bıraktı. İşte Selahaddin Eyyubi'nin bu mücadelesi tekrardan Kudüs'ün ikinci muhafızı olarak İslam sancaklarının yükselmesiyle tıpkı Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Ömer devrinde olduğu gibi Kudüs için parlak, güzel günlerin yaşanmasına neden oldu. Ama baktığımızda Selahaddin Eyyubi'nin daha sonra belki bir programda anlatırız, Ozan Hocam'la da konuşuruz. Hem Sur kuşatması hem Akka kuşatması ki Kudüs'ü geri almasıyla, fethetmesiyle Kralların Savaşı denecek olan 3. Büyük Haçlı Seferi başladı. Burada yaşadıklarında maalesef kendisinin bu davasında İslam dünyası tarafından çok yalnız bırakıldığını ve çok içli ve çok acı mektupları Abbasi halifesinin saraya yazdığını söylüyoruz. Tarih aslında hem değişiyor ama hem de bir yandan da yine hatalarıyla aynı tabloları önümüze seriyor. Biz bugün 21. yüzyıl Müslümanları olarak Siyonizmin zulmü altında inleyen, istila edilen, evlerinden kovulan, katledilen Müslümanlarla ilgili bir şey yapmak istiyorsak biraz tarihi karıştırıp Selahaddin Eyyubi'nin yaptıklarına bakmamız ve bir yol haritası çizmemiz yeter de artar bile. Ama ne yapalım? Tarih gözümüzün önündeyken yine de bunlara bakmıyoruz ya da baktırılmıyor. Kim bilebilir? Neyse, aslında Kudüs'ün tam en bahtiyar olan mevsimine geldim ama sözü de biraz uzattım. Bence şimdi burada keseyim ve daha sonra tıpkı Selahaddin Eyyubi'nin bir Miraç günü Kudüs'e girmesi gibi ilahi cilvenin kendisini gösterdiği bir yıla geleceğim, 1516 yılına. Bu sefer Kudüs'e tarihindeki peygamberlerden ve Hazreti Ömer'den sonra en bahtiyar yıllarını yaşatan bir sancağı dalgalandıracağız. Yavuz Sultan Selim ve Osmanlı sancağının Kudüs'te dalgalanması ve ondan sonra da üzülerek tekrardan 1917'den sonraki zulüm, kan ve gözyaşını anlatacağız. İşte tarih önümüze birbirinden farklı tablolar seriyor. Dediğim gibi tarih sayfalarını karıştırıp dinlemek ve kendimizi hizaya çekmekten başka yapacak bir şeyimiz yok. Aslında bu en kolay olanı ama nedense de bunu tekrar söylüyorum, yapmıyoruz. O zaman şimdilik sözü burada keseyim. Sözün kısası makbuldür demiş eskiler ve sizi de merakta bırakayım. Sadi Şirazi'nin dediği gibi dinleyen kulak olmasa söyleyen dil neye yarar? Sizler de dinlediğiniz sürece bir sonraki safhayı da bir sonraki programımızda anlatayım. Kalın sağlıcakla.
Loris Parfüm'ün katkılarıyla hazırlanan Aslında Öyle Değil sona erdi.